Tabii sizlerle birlikte abimle beraber silah oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Bilmediğiniz varsa eskiden böyle bir silah oyunu vardı. Onu oynayacağız.
Türk silahı. Türkiye silahı.
Tamam,
Ama oynamayı, oynamayı bilmezsin.
Ben biliyorum oğlum. Senin
Ne?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tabletten giriyoruz. Değil mi?
Yok ya. Ya izle beni izle. Dur bir.
Aa, orada, oraya, orada.
Lan ne?
Sık.
Sen o gitsin o gitsin.
<laughs> Tamam.
Oo, gençlik bitmiş de lo.
Oh, heş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere arada böyle hatalar veriyor. İnşallah reklam vermez. La internetteymiş ya. İnternet yok. Yok. Arkadaşlar iki dakika bekletip geliyoruz. Evet arkadaşlar, oyun bir anda hata verdi. Bize oyundan falan attı. Biz de Granny'e geçmeye başladık.
Evet.
Arkadaşlar beğeni ve yorum atarsanız Granny geliyor. Değil mi?
Evet. <laughs> Aa.
Eksik. Siz beni izleyin arkadaşlar. İlk önce bak böyle şey olacak. İlk önce kolaydan sonra ekstreme kadar.
Ya ilk, ilk kapıda, ilk kapıda.
Ya ilk önce yani en fazla ne çıkarsa medium level night. Arkadaşlar bu tablet var ya, yani çok ucuza aldık dört bin sekiz yüz liraya ama şey doksan F P S. Yani dört bin sekiz yüz lira yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz G B.
Ama çok güzel ha. P U B G oynarken güzel gözüküyor değil mi?
Evet. Kalkıyor bizim eleman.
Eleman kim lan? Biz görünmez yüzümü aldık.
Gerizekalı ne görünmezi? Gerçek.
Gerçek.
Hı.
İstanbul'da da mı burada mı?
Öyle. Altıma sıçtım. Ee, bir şey yok, bir şey yok. Devam, devam, devam.
Devam devam devam.
Şunu al.
Lan! Lan! Ananı bacını kızını.
Söylesene.
Evet arkadaşlar, unuttum da. Şimdi izle oynadığımız için sıkıntı yok aslında. Şu kitabı koymaya gidelim. Arkadaşlar uzun sürerse bu video, yani kısaltmak istiyorsanız, yani ben kısaltacağım uzunsa.
Ama dündeki çok iyiydi değil mi?
Ne?
Dün, dün biz dört, dört kişilik bağlattık ki.
Neyse arkadaşlar. İki dakika bir şey bekleteceğim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu kahpe felek bana bir kere Lucy'yi çağıracağız. Çünkü bana ne ya? Ver bana şunu. Lan ver!
Sen, sen kapatıyorsun.
Şunu bodruma saklayayım. Alayım yani. Granny'yi bir gün bug'a sokacağız da. Arkadaşlar sonra neydi? Bug'lar serisini yaparım. Bug serisi. Yani mesela Granny bug'ları bir, iki, üç, dört. Yani ilerler ilerler.
Allah'ım.
Ne oldu?
Ayağım patladı.
Bir şey olmaz. Gel, ayağın nasıl patlayacak?
Bak.
O öyle bir şey. O kendisi öyle. Burada bir şey yok. Ama şunu lazım bize. Hmm, of. Dön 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 dön. Dön evet. Lan girmiyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce durdurdum da sıkıntı. Dönmez.
Abi öyle söylemez.
Allah belanı versin. Nereden çıktı lan bu? Şunu Goodbye. Evet arkadaşlar. Atmışım şuraya.
Bas, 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 bas.
Şunu alayım. Arkadaşlar Granny Revamp oynamak, yani Granny Revamp istiyorsanız Granny ya Granny Revamp şey asansör Granny Revamp gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, ee, yorumlarda görüşürüz.
Ben istiyorum. Yemin ederim ben.
Arkadaşlar yorum atın ya.
Yorum atmasınız. Küserim ha. Yorum atmazsanız küserim. Öldün mü?
Yok.
Dırı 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 dırı. Dırı.
Belanızı versin hadi. Kesin buraya doğru geleceği için şu Granny buradan gelir mi? Gelmez, gelmez abi. Oha, üst üste kapan mı koyulur birader? Müzik sesleri.
Aa.
Arkadaşlar ya yanlış yola girdim ya.
Aa, yarın şu oynayalım mı?
Arkadaşlar vallahi sallayacağım, bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Bir mi iki mi?
Ben bir diyorum.
İki diyeceğim.
İşte patlar.
Yes!
Ya! Ya!
Sonunda.
Eee? Eee? İşte bu. İşte.
Ölüyordum ha.
Ölüyordum ha.
Allah belanı versin dedim ben işte bilmiyorum.
Ananı sikeyim.
Neyse arkadaşlar sonra girelim ben oraya.
Git. Lan git. Ses çıkardığın için Granny geliyor. Grano.
Gel.
<laughs> O ne ya?
Denir. Denir abi öyle söylenir. Arkadaşlar durduruyorum. Şunları yapıp geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar az kalsın yalak yakalanıyorum. Arkadaşlar az kalsın yakalanıyorum. Şu ana kadar hiç ölmedim.
Evet. Osurdum arkadaşlar. Çaka çaka ağzımda yaptım.
Denir. Denir abi. Abi öyle
E video?
Ya video açık şu an. Hemen de arkadaşlar bakın.
Video
Of of. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az önce Granny beni öldürdü. Uf ya. Çok geziyordum. Tam üst kata gittim. Tam çıkacaktım geldi. Yani öldürdü beni. Şaka yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla düştüm. Şaka, o da şakaydı. Ya düştü ya, ya bilmiyorum valla. Öldüm işte. Böyle yaptım. Denmez. Denmez.
geliyor geliyor orada. Orada geliyor. Denmez. Dem.
Allah hadi bebek Allah. E kapı felek bana bir. Oradaki eşyayı almayı
Al. Gelmeden al.
Yok mu?
Onda yok.
Ben bıraktım.
Bunda şununla bayıldım.
Gerizekalı mısın? Mal mısın?
Sanmaz.
Sen malsın. Ha ha ha. Bu Granny'nin arabası çok pi pislik. Değil mi? Pislik Granny. Arabamda çok seviyorum.
Al amanı.
Arabam gelmez mi? Kılı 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 kılı.
Arkadaşlar geliyor. Kim ısırdı? Ne yapıyorsun ya?
Diyor.
Devre ya. Bir silah yapıyorum ama bayıltayım böyle iki dakika sonra. Ama iki dakika. Arkadaşlar birinci bakımızı gösteriyorum. Yani ilk bak böyle.
Bak şuradan geliyor, şuradan geliyor. Şöyle kapatıyorum, bulu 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 yapıyor. Arıyor yani.
Arkadaşlar orada. Ya nasıl öldürebilirsin ya?
Çünkü kapıyı açtın sen.
Ben kapıyı kapattım. Arkadaşlar bu kadardı. Videomun sonuna geliyorum. Reklam da geldi. Hadi görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay.